Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün orijinal K F C çıtır tavuk tarifim var. Harika. Tam bir çıtırtı, e, tavuk. Şöyle boşaltacağım ki sesi siz de duyun. Çıtır, çıtır sesini duyuyor musunuz? Ne kadar çıtır olduğunu. Evet. Bu harika tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Çocuklarınız bu tarife bayılacak. Sadece çocuklarınız da değil, ev halkı her gün bu tarifi sizden yapmanızı isteyecek. Çünkü muhteşem bir çıtırtı. Evet, sizlere de göstermek istiyorum nasıl kendiliğinden dağılıyor ve aynı zamanda dışı, e, böyle çıtır K F C tarifimle, çıtır tavuk tarifimle sizlerleyim. Evet, şimdi, e, nasıl yapıldığına ve gerekli malzemelerine geçelim. bir kilo tavuk göğsümüz var. Ben yıkadım, doğranmaya hazır hale getirdim. Evet, tavuk göğsümüzü doğradım. Şu şekilde, ne çok ince olacak ne de çok kalın olacak şekilde. Evet. Doğradım. Şimdi harcımızı hazırlayacağız. Harcımıza ne katacağız onu anlatacağım. Şimdi sosumuzu hazırlıyorum. E, malzemelerimiz neler? E, bir diş sarımsak kullandım. Kullanacağız daha doğrusu. Bir, e, tatlı kaşığı tuz, e, bir, e, çay kaşığı karbonat, e, toz biber, karabiber ve, e, yarım çay kaşığı korimiz var. E, yarım çay kaşığı zerdeçalımız var. E, yarım tatlı kaşığı toz biber ve karabiber. Şimdi, e, bir yumurtamızı ilave ediyoruz bu malzemeye. Karıştırıyoruz. Evet, tuz, e, eridikten sonra malzemeler de iyice karıştıktan sonra yarımdan az, yani çeyrek su bardağı süt, e, yarımdan biraz fazla su bardağı su. Bunu da karıştırdıktan sonra un ilave edeceğiz.
Ee, yani e, yarım su bardağı un, e, katı bir e, kıvam olacak. Unun markasından değişiklikler olabiliyor. Bunu iyice karıştıracağız. Karıştıktan sonra, yani pütürleri de geçince tavuğumuza ilave edeceğiz ve bekleteceğiz. Evet, sosumuz iyice karıştı. Bu kıvamda, bu kalınlıkta olacak. Şimdi doğradığım tavuğuma, yani piliç göğsüme ilave ediyorum. Onu daha sonra ben sıyıracağım. İyice karıştıracağım. Ardından buzdolabında bekleteceğim. En az bir saat beklemesi, bu şekilde harmanlanması, dinlenmesi gerekiyor. Zamanınız varsa bir gece buzdolabında bekletmeniz daha iyi olur. Evet, iyice karıştığından emin olduktan sonra, streçledikten sonra buzdolabında bir saat dinlenecek. Evet, buzdolabında dinlenen e, piliçlerimizi e, aldım. E, bir tabağa gördüğünüz üzere un aldım. Şimdi una bulayacağım. Ardından derin bir tencereye bolca yağ aldım. Yağımız ısınıncaya kadar tavukları güzelce una bulayacağım. Bu çıtır olması açısından çok önemli. Evet. Bir çatal yardımıyla şöyle güzelce e, tavuklarımızı çok ince e, olmayacak, çok kalın olmayacak şekilde güzelce doğruyoruz. Şimdi bu, bu şekilde hazırladık. Fazla ununu mutlaka alıyoruz. İyice çırpıyoruz. Ve ısınmış olan yağımıza bırakıyoruz. Yiyeceğiniz miktarda yapacağım. Fazlasını da derin dondurucuya atacağım. Daha sonraki zamanlar için hazır oluyor, bulunmaz oluyor. Çok harika oluyor açıkçası. Evet. Çocuklar ve evdeki herkes buna bayılıyor açıkçası. Çok hoş oluyor. Elimle yapacağım.
Evet, güzelce kızarıyorlar. Biraz daha kızardıktan sonra çıkartacağım çıtır tavuklarımı. Biraz daha kızaracak. Yalnız önemli, en önemli konulardan, püf noktalardan birisi de e, bol yağda e, kızarması. Evet, şimdi e, kızaran e, tavuklarımı böyle bir süzgeç yardımıyla alıyorum. Artık çıtır tavuklarımız servise hazır. Deneyen arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Bu tarifimi mutlaka herkes, e, çok beğeniyor. Siz de yaparsanız çok memnun kalacağınızdan eminim. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.